Tabii Kut'ül Amare Zaferi'nin önemi nerede? Önemi şurada. Biz Birinci Dünya Savaşı'nda yedi cephede savaştık. Bu cephelerden bir tanesi Irak cephesi.
Hı hı.
Irak ki adı üzerinde merkezi Irak bir yer. Yani bizim ilk kurşunu attığımız yer biliyorsunuz Doğu cephesi, Ruslara karşı.
Hı hı.
İkinci olarak da Irak'ta cephe açıldı. Yani bir Kasım'da Rus hududunda çatışmalar başladı. bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte. altı Kasım'da da İngilizler Basra Körfezi'nde e, Fav e, Yarımadası'na çıktılar. İngilizler Fav Yarımadası'na çıkarak altı Kasım'da e, muharebeler başladı ki bu Birinci Dünya Savaşı'nda çatışmaların başlandığı ikinci cephedir. Ve daha sonra da e, Irak cephesinde bir, bir buçuk sene boyunca bu çatışmalar yaşanmış. E, başlangıçta çok kötü giden e, bir savaş yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda Kut'ül Amare Zaferi ile on üç bin üç yüz kişilik bir İngiliz ordusunun e, tamamının, yani generalinden e, erine kadar orada bir sürü insan vardı.
Hı hı.
Bir sürü milletlerden insan vardı. İngilizler azınlıktaydı ama. E, başka bir önemi şudur. Yani on üç bin üç yüz İngiliz askerinin esir alınmasından başka bir önemi.
Hı hı.
Çünkü o tarihe kadar İngilizler askeri anlamda böyle bir başarısızlık tatmamışlardı. E, bundan önce e, Amerikan İç Savaşı sırasında bin yedi yüz doksan ikide Yorktown'da e, sekiz bin kişilik bir e, birliği e, Amerikalılar tarafından esir alınmıştı İngilizlerin, ama on üç bin üç yüz kişilik bir e, birliğin, ordunun tamamının esir alınması ilk defa e, görülen bir şeydi.
Hı hı.
E, öte yandan e, bin dokuz yüz on altı yılında alınan bu Kut'ül Amare Zaferi on Ocak bin dokuz yüz on altıda Çanakkale'de kazanılan Çanakkale Zaferi'nin üzerine e, hem orduya hem millete ikinci bir e, moral motivasyon e, ve e, gurur kazandırmıştı ki bu açıdan da Üçüncü Dünya Savaşı'nda e, kazandığımız en önemli ikinci başarıdır.